Bu bölümde satış arttırıcıyla başlıyoruz ve modülü kapatmış olacağız. Bakın arkadaşlar. Satış arttırıcıda favori görüntülenme raporunuz vardır. Favori ve görüntülenme raporu nedir? Şimdi satış hunisi çıkar. Potansiyel müşterilerinizin ürününüzü satın alma yolculuklarını ifade eder. Toplam görüntülenme sayısı, satıcı görüntülenme sayısı, sepete eklenme sayısı, brüt sipariş ve satışa dönüş oranı. Yani brüt siparişinizin toplam görüntülenme oranı. Şimdi bakın burada bir ürün var. Bu ürün ülkelerde ne kadar görüntülenmiş, toplamda ne kadar görüntülenme almış, ne kadar favori almış, aktifte ne kadar favorisi var, satıcı görüntülenme sayısı. Ürünün sadece sizin sattığınız ürün üzerinden toplam görüntülenme sayısıdır. Yani Buybox'ta bu ürün 100.000 kişi görüyordur ama sizin üzerinizden 10 kişi görüyordur. Bu sizin görüntülenme sayınız olur. Sepete eklenme sayısı. Ürün sadece sizin mağazanızın üzerinden sepete eklendiği sayılardır. Brütten, Buybox'tan değildir. Yine brütten sipariş adeti ama sizin mağazanız üzerinden, satışa dönüş oranı sizin mağazanız üzerinden, brüt satış adı sizin mağazanız üzerinden, brüt ciro sizin mağazanız üzerinden. Şimdi kampanya raporu var. Katılmış olduğunuz bir kampanya varsa burada filtrelediğinizde bu kampanya ile ilgili ne kadar verimliydi, ne kadar verimsizdi, durağan bir dönem mi geçirdiniz yoksa hangi kampanya sizin için daha iyi, bunu anlattığımız bir modeldir arkadaşlar. İndirim oluşturma raporu var. Diyelim ki 10 çeşit indirim oluşturdunuz ve 10 çeşit indirim üzerinden hangisi en iyi indirimdi, en iyi sonucu hangisi getirdi, bunu görebiliyorsunuz. Kupon raporu var. Şimdi üründen kazan, kitleye özel, takipçi kazan, yorum yap kazan. Yani şurada 4 metotla kuponum var. Bu kuponların sonuçlarına bakıyorum. En iyi hangisinden dönüt aldım? Bu almış olduğum dönüt ve bu yapmış olduğum okuma bana şunu gösterecek. Diyecek ki üründen kazanda iyisin, hedef kitleye özelde kötüsün. Takipçi kazanda iyisin, yorum yapta kötüsün. Yorum yapta iyisin, üründen kazanda kötüsün. En iyi hangisinden kitle kazanıyorsam ona yönelmeme sağlayacak. Mağaza raporu var. Mağazanızın görüntülenme sayısıdır. Kullanıcıların mağazanızı gördüğü sayı. Toplam takipçi sayınız var. Burada ilgili günde kazanılan, kaydedilen takipçi sayısını ve o gün için toplam mağaza takipçi sayısını gösterir. Bakın gün gün kaydedilmiş. Tekil ziyaretçi sayısı var. Mağazanızı takip etmeyen ama ürünlerinizi görüntüleyen müşteridir. Ziyaretçinin takipçiye dönüş oranıdır. İlgili gün için mağazanızı ziyaret eden kullanıcıların takipçiye dönüş oranıdır. Hali hazırda takipçiniz olup ilgili günden mağazanızı ziyaret eden kullanıcılar katılmamıştır. Ziyaretçinin müşteriye dönüş oranı var. Bakın bu sepet dönüşüm oranıyla aynı, ziyaretçi başına mağaza görüntülenme raporu var.
Trendyol'un enleri var. Burada sizin ürünleriniz içerisinde en çok görüntülenen, en çok değerlendirilen, en çok favorilenen, en çok satılan ve en çok ciro getiren ürünler burada listelenmiştir arkadaşlar. Ve güncel satıcı sıralamanız var. Güncel satıcı sıralamanız son 7 gündeki net cironuza bakarak belirlenir. Satışınızın olmaması halinde oluşmaz ve seçmiş olduğunuz tarihlerde ne kadar iyiydiniz, ne kadar kötüydünüz buna bakıyorsunuz. Şimdi değerlendirmelerim var. Ürün değerlendirmeleri, satıcı değerlendirmeleri ve satıcı puanları var. Ürünlerinizle ilgili müşterilerinizin yapmış olduğu yorumlar tarih ve ürün bazlı burada listelenir. Satıcı olarak size yapılmış olan yorumlar burada listelenir ve satıcı puanınız bakın burada performans analiziyle beraber metrikler, hedefler son 1-3 ay içerisindeki dönüşüm oranıyla bir puan çıkar. Değişim oranlarınızı görürsünüz artı eksi yönde ve almanız gereken aksiyon burada listelenir. Burada satıcı puanınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Diyelim ki ürün değerlendirmeleri ile ilgili bir yorum geldi. Yanıt vermek istiyorsunuz. Şurada bir box çıkacak. Bastığınızda müşterinize mesaj gönderebiliyorsunuz. Mesela bir yıldız verildi ve müşteri dedi ki ürün kırık geldi, ürün hatalı geldi. Bastığınızda doğrudan sipariş soruları üzerinden müşteriyle iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Büyüme önerileri vardır. Bakın büyüme önerilerini takip etmeniz gerekir. Düzenli olarak takip ediyorsunuz. Önerilere göre aksiyon alıyorsunuz ve işinizi büyütüyorsunuz. Performans metriklerinize göre iyileştirmeniz gereken konularda size önerilerde bulunacağız. Ve bu önerileri ekran üzerinden direkt aksiyon almanızı sağlayıp işinizi büyütmenize yardımcı olacağız şeklinde bir metot var. Yani burada hangi operasyonda iyi değilseniz Trendyol algoritması bunu belirler ve belirledikten sonra size bildirir. Siz de arkadaşlar bu aksiyonları düzeltirsiniz ve mağazanız büyür. İhlaller vardır. Bakın E-ticaret sistemi kapsamında ihlaller ve kurallar var. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. Birden fazla satıcı açmak bir ihlal, birden fazla satıcı hesabı açmak bir ihlal sebebidir. Ve burada arkadaşlar 48 puan alır, direkt kapatılırsınız. Müşteriye boş kargo paketi göndermek, garanti belgesi veya yasalarca zorunlu tutulmuş belgeler olmadan satış yapmak, faturasız satış yapmak, müşteriye fatura iletmemek gibi bakın burada metrikler var. 48 puanla kapatılırsınız ve diğer puan metriklerinde de mağazanızın görüntülenmeleri düşer. Burada satıcı bilgi merkezinde rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. İhlal puanları neye göre veriliyor ve kim tarafından kontrol ediliyor? Satıcılarımızın ihlal niteliğindeki davranışları bu konu için çalışan ekiplerimiz tarafından gerekli kanıt ile tespit edilir. Sisteme girilen ihlaller platform kuralları ve uyum ekibi tarafından da ikinci kez dikkatle incelenir. İhlal oluştuktan sonra ihlal puanı tarafınıza yansıtılıyor arkadaşlar. Burada zaten Trendyol ekibi tarafından aranırsınız ve size Mağazanız kapatılırsa bununla ilgili bilgi verilir arkadaşlar. İhlallerinizle ilgili herhangi bir sorun olursa, bir ihlal alırsanız bununla ilgili zaten mail gönderiliyor. Bakın 12 ihlal puanına ulaştıktan 7 gün sonra mağazanız 2 gün boyunca kapatılır. 24 ihlal puanına ulaştıktan 7 gün sonra mağazanız 5 gün kapatılır. 36 ihlal puanına ulaştıktan 7 gün sonra mağazanız 7 gün kapatılır. 48'e ulaştığınızda mağazanızda satışınıza son verilir ve sözleşmeniz feshedilir. Burada dürüst ticaret yapmanız gerekir. Gelen sipariş adeti, gelen siparişte ürünü işleyeceksiniz, faturayı keseceksiniz, kargo firmasına teslim edeceksiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.